Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Farm Simulator 2020'deyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölüm ne yapıyoruz? Kolay yoldan para nasıl kazanılır onu göstereceğiz arkadaşlar. Bir önceki bölüm haritamızı tanıtmıştık. Şimdi bu haritamızdan devam ediyoruz arkadaşlar. Kolay yönden nasıl para kazanılır? Çoğu kişi bunu sorup merak ediyor. Şimdi ben tırla göstereceğim. Hemen şöyle romorkumuzu bir alalım. Tabii ki de sizde eski ekipmanlar olacağı için sizde eski traktör ve yani şu traktörü falan oluyor galiba. Fendt ya da ne oluyordu? Nevolat falan oluyor sizde oyuna başladığınızda. Para sıkıntısı olan arkadaşlarımız için. Ya 0 liraya bir tane araç alacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. 0 liraya aracımız var mı? Kamyonumuz varmış. Araçlar kısmında da 0 liraya alınıp 0 liraya satılıyormuş. Ya 0 liraya araç bakacaksınız. Hemen şöyle bir bakalım. Ama maalesef ki yok galiba. Çeşitler kısmında. Evet, maalesef ki yok. Hazır gelmişken 65.000 kapasitelik romorkumuzu bir alalım. 0 liraya araç alıp satacaksınız. Ya da arkadaşlar benim yaptığım şekilde, tabi eski ekipmanınız olabilir. Ben şimdi <laughs> yepyeni haliyle gösteriyorum. Son model ekipmanlarla gösteriyorum. Hemen romorkunuzu alıp silonuza gideceksiniz. Mahsulünüzü alıp satacaksınız arkadaşlar. En kolay çözüm bu. Şöyle azıcık daha bir sesini açalım. Evet, geç bakalım. Hemen şuradan bir dönelim. Artı butonuna basınca ne oluyor? Kapağı kapanıyor. Gayet güzel bir romork. Allah hoşuma gitti. Hemen arkadaşlar, pardon, diğer taraftandı ya. Geri geri gelme hızı nasıl? İyi, 14 idare eder. Tamam. Hemen silonuza giriyorsunuz arkadaşlar. Ne var ne yok hepsini satıyorsunuz. Hemen göstereceğiz. Tabii hileli olduğundan dolayı böyle ama bazı kişilerde para olmuyormuş. Maalesef ki göstermek istedim.
Siz de kendi romorkunuzda yapabilirsiniz. En yüksek fiyatı vereni bulacaksınız arkadaşlar. En yüksek fiyatı veren İrijoy'un çiftlik marketi. 9105 dolar. Hemen haritanızı açıp o yere gidebilirsiniz. Hemen şuradan aşağıdaydı galiba onun. Aynen aşağıda. Hemen şöyle azıcık ekranı kaldırıp da bulabilirsiniz de simge göstermiyor galiba. Neyse içten biz bir devam edelim. Vallahi uçuyor. Bakayım. Ha, sol taraftaymış, tamam. Sol taraftan döneceğiz. Hop. Heh. T simgeyi görüyorsunuz. Biraz genişten aldık ama olsun. Ekran biraz farklı gelebilir. Araçtan dolayı kaynaklı. Ekran bile azıcık kasmasa. Çene girdi mi kasmıyor. Hemen şöyle sol taraftan bir dönelim. Dök bakalım, dök dök dök. Hemen hasılatı sağ tarafta göreceksiniz arkadaşlar. Gayet de iyi bir para. O maşallah 87.513 lira, gayet de iyi bir para. Bakalım bakalım traktör alabiliyor muyuz? Evet, 70.600 liraya alabiliyoruz. Bence gayet de iyi bir hasılat. Bu arada haritamız modlu olduğundan dolayı fiyatlar fazla olabilir. Normal fiyatlarını herkes tabii ki de biliyor. 2000 lira, 3000 lira. Ama bu haritamızda gayet de pahalı. Şimdi en pahalısına bakalım. Ne varmış? Aslında hepsi 9000 liranın üzerinde. Bir de şuraya Batı Tepesi değirmenine gidelim. Oraya da mısır götürelim.
Hemen şöyle bir silomuza gidip mısırımızı alalım. Bir de mısır satalım. Neredeymiş o? Aynen üst tarafta. At padoğunun olduğu yerde. Ve ayrıyetten arkadaşlar İrijoi'nin çiftliğinden hemen at alıp mesela 50 bin lira, şu anda 70 bin lira kar ettiğimiz için hemen at alıp atların işine başlayabilirsiniz. Yani at işine girişebilirsiniz. Hemen şöyle atlarımızı da bir alalım. Bakalım ahırın kapasitesi ne kadarmış. Hemen şöyle canlı canlı gösterelim sizlere. Evet, hemen buraya geliyorsunuz arkadaşlar ya da at padağına gidiyorsunuz. Hemen alıyorsunuz. Bir tane gri, bir tane kahverengi, bir tane bej, bir tane kızıl kahve. Hepsinden bir tane. At kapasitesine ulaşıldı sizinle görmüş olduğunuz gibi. Hemen satın alıyorsunuz ve 40 bin lira. 2400 lira da taşımacılıktan aldı. Bence gayet de iyi. Geriye kaldı yaklaşık bir 17.600 dolar civarı kaldı. Bence sağlam para. Nereden gidiyoruz ya? Yanlış yerden gittik bak. Bence gayet de güzel para. 18.000 liramız hala daha cepte. İşte bu atların yulafıdır şeyidir, onları veriyorsunuz. Başka bir şey yok. Yani yulafını, suyunu, çim değil de kuru otunu veriyorsunuz ve her gün koşturuyorsunuz. Aslında bir önceki bölüm tanıtım videomuzda bahsetmiştik. Atlarla da ilgileniriz şimdi. Hemen mısırı bir satalım. Doldur bakalım. Tamam, kapağını da kapatalım. Hemen şöyle Mata değirmenin tepesine gidelim bakalım. Bu sefer kaç lira kar elde edeceğiz? Yalnız tırımız gayet de güzel bir mod. Dur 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 dur. Aa, o yeni araçlar da gelmiş. Bak bunu fark etmemiştim. Neyse, ayarlardan trafiği hemen kapatalım.
Bitti. Trafiği kapattığınızda sorun çözülüyor. Evet, bas bakalım, bas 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 bas. Bas aslan parçası. Hemen şöyle kapağımızı açalım. Bu da boşaltmaya başlasın. Evet, yine güzel bir para gelecek galiba. 122 bin lira. Gayet güzel bir para. Atların parasının 3 katını çıkardık. Bence gayet mükemmel. Hemen atlarımız sol tarafta. Tabii biraz şimdi bug'a girmiş olabilir. Hemen gidelim, yulaflarını alalım bakalım. Hemen sonradan şey yaparız. Sularını verirsek veririz. Hemen yulaf veriyorsunuz arkadaşlar. Altlarına yine saman da istiyor. Evet, yulaf nerede bakalım. Heh, tamam. 14.000 litrelik. Koy bakalım. Tamam. İçeriden biz devam edelim. Oo, bayağı kötü döndü. Demek ki bununla fazla hızlı dönmemek lazım. Tamamdır, devam et. Bas abi. Şuradan sağa döneceğiz.
Tamamdır. Şimdi buradan da hemen sola dönüyoruz arkadaşlar. Ve atlarımızın yulafını veriyoruz. Fazla dönme yav. Heh. Tamamdır. Fotomuzu da aldık. Atlarımızın da yulafını verdik. Hemen hayvanlar kısmından görebilirsiniz. 14.979 litre. Bunların günlük binişleri var, formları var. Formları arttıkça fiyatları artıyor ve temizliği de var. Bin dediğinizde de binebilirsiniz arkadaşlar. 4 kadememiz var. Bir geriye de gidiş var. Sonra bir yürümemiz var. Yavaş yavaş yürümemiz. Sonra azıcık orta seviyede hızlı yürümemiz var. Bunların ne isim verdiklerini pek bilmiyorum. Buna da bir şey diyorlardı ama tam olarak çözemedim yani. Üçüncü kademe, dördüncü kademe öyle ilerliyor. Burada kapımız var. Buradan atlar istese de çıkamıyor. Biz ancak kendimiz çıkabiliyoruz. Ya da böyle sağ tarafta simge var. Atın atlama simgesi. Ona basarak atlayabilirsiniz. Hemen şu anda basıyorum. Çitlerin üstünden de atlayabilirsiniz tekrardan. Gayet de iyi. İstediğiniz gibi atlayabilirsiniz. Hızlı koştuğumda gayet de güzel oluyor ve şu anda üst tarafta da görüyorsunuz zaten %100'ü tamamlaması gerekiyor. Eğer ki %100'ü tamamlamazsa da mesela günde 5000 lira değeri artıyorsa, misal atıyorum, 3000 lira falan artıyor. Tabii koşu şeyine bağlı ve temizliğine bağlı. Temizlenmezsiniz de arkadaşlar sağlığı falan düşüyor bu arada. Ona dikkat edin. Sonra 17-16 gün sonra bunların fiyatları yaklaşık 50 bin lira oluyor. Bence gayet de temiz bir para. Bir atın değeri 50 bin lira. Siz düşünün yani. Neyse şunu %100 yapalım da. Oh. Yavaş. Geri gel. Dur dur, inme. Gel buraya. Yanlış yere bastık ya. Heh. Burada hemen temizle var. 300 lira ya da 600 lira civarında alıyordu.
Böyle yavaş yavaş giderek de yine koşu şeyini doldurabilirsiniz. Yani formunu doldurabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi %100 oldu. Hemen durduralım. Hemen iniyoruz. Hayvanlar kısmına geliyoruz. Buradan seç diyerek temizleye bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi hepsi %100 oluyor. Günlük binişi de tamamlanmış oluyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Artık bir sonraki bölümde yine bir şeyler yapmaya çalışacağız. Artık atları falan besleriz galiba. Ya da yeni haritaya da geçebiliriz. Şu anlık pek bir fikrim yok. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.